Kayseri Su Tesisatı Akpınar Mekanik Teknik. Yine Barbaros Mahallesi'ndeyiz. Era sitesinde. Tam şu işaretlediğim noktada bir kaçağımız mevcut. Kırmızı bir nokta işaretledik zaten. Termal kameramızla hattın geçtiği yerlerin takibini yaptık. Şurada tam bu noktada kaçağımız mevcut. Sesi duyuyorsunuzdur. Kırıp tespitini yapıp tesisatçı arkadaş buraya yeni döşemiş. Ona yaptıracaklar artık. Biz tespitini yapmış bulunmaktayız. Biraz önceki yaptığımız kaçağın tespiti bu şekilde, küçük bir kaçak var. Çok küçük bir yer kırdık. Tesisatçımız tamirini yaptı. Ev sahiplerimiz buradalar. İkisi de bizim sivilde amirlerimiz olur. İkisi de makine mühendisi.
Merhabalar.
Siz ne söylemek istersiniz peki?
Yani yeni yaptırdık normalde burayı.
Evet.
Evin içine bir hafta oldu taşınalı. Tam da oturamadık. Aksilik başladı. Biz de ustamızı sağ olsun başka bir yine komşumuzun vasıtasıyla tanıştık kendisiyle.
Referanslı geldik.
Yani referansla geldik. Sağ olsun çok fazla bir şeyleri bize maliyet çıkartmadan buradaki noktasal bir kaçağı tespit etti. Biz de yani sonuçta ortada. Şimdi bir şekilde tamirini sağlayacağız.
Memnun musunuz?
Ustamıza teşekkür ediyoruz. Çok memnunuz.
Memnun.
Tavsiye de edeceğiz zaten.
Teşekkür ederiz.
Yani insanlar bu durumlara düşmesin ama Allah ustanın yokluğunu da göstermesin.
<laughs> Amin amin.
Öyle söyleyeyim. Teşekkürler usta.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ
Akpınar Mekanik çözüm burada.